Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben ziraat mühendisliği okuyorum. Bilmeyenler için de söylemiş olayım. Ve bu dönem hayvan yetiştirme ve besleme dersi aldım. Vize sınavını tarihleri karıştırdığım için unuttum, girmedim. Bu yüzden de finalde aldığım not yeterli olmadı. Büte kaldım. Bugün de beraber ders çalışacağız. Yetiştirme kısmının sınavı var bugün. Yani çok fazla doğaya düşkünüm, evet, hayvanlara falan ama okumak, okul, üniversite benim hayatımın %80'ini falan oluşturuyor. Gerçekten taviz veremeyeceğim nadir konulardan birisidir okul. Aslında çok fazla kafama takarım, unutmayayım, sürekli not alırım sağa sola. Şu gün şu var, şu gün şu ödevin teslimi var falan diye. Ama o zaman nasıl olduysa gerçekten insana bazen kal geliyor ve unuttum.
Çok ağladım ama biliyor musunuz gerçekten. <laughs> Dünyanın sonuymuş gibi ben genelde böyle olurum. Hatta bir keresinde lisede hiç unutmuyorum. Yani fizik dersi asla aklıma girmiyordu. Yani hiçbir şekilde girmiyordu aklıma. Ve ertesi gün sınavı var. Oturup ağlamıştım. Yani çalıştıklarımı anlamıyorum diye. Hani böyle bir psikoloji. Sonra fizikten kaçtım. Eşit ağırlık öğrencisi oldum. Daha sonra kazandığım bölümde, eşit ağırlıktan doğru kazandım tarım ekonomisi bölümünü. Kazandığım bölümde ilk dönem fizik dersi aldım ve A Plus'la geçtim. İşte hayat bu da. <laughs> Neyden çok kaçarsan o seni bir şekilde buluyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi birazcık ders çalışalım beraber. Yine molalarda sohbet ederiz. O zaman derse başlıyoruz.
Mis gibi de ıhlamur koktu biliyor musunuz? Şimdi kalkayım kendi kendime bir ıhlamur koyayım. Mis gibi kokuyor, mis. Bakın mis gibi dumanı üstünde. <laughs> Çok sıcak ama çok sıcak. Azıcık soğusun. Ders çalışırken bir şeyler içmeyi çok seviyorum. Yani yemek değil de içmek böyle su, işte kahve. Özellikle ıhlamur. Ihlamur çok seviyorum. Şimdi bundan bir zaman.
Şu an nasıl bir moddayım biliyor musunuz? Böyle müzik açıp böyle içinden içinden eşlik ederek ıhlamur eşliğinde müzikten başka hiçbir ses duymadan böyle saatlerce oturacağım. Ben ıhlamurun içine elma katıyorum. Portakal falan olduğu zaman. Bugün elma vardı sadece. O yüzden elma kattım. Öyle kaynattım. Bence çok lezzetli oluyor. Kuşburnu falan da katılınca güzel oluyor. Yani ıhlamur her şey yakışıyor bence içine. Tabii baskın olarak ıhlamur tadını alıyorsunuz. Elma sadece çok hafif geliyor ağzınıza. Camdan sürekli dışarıya bakıyorum. Yani kameraya bakmak yerine. <laughs> Manzara çok güzel. Devam edelim o zaman ders çalışmaya.